Selam, ben Uras. Bugün yine güzel ürünleri göstereceğim bir videoyla karşınızdayım ama bu sefer ürünleri ben istemedim. Kim mi istedi? Göreceksiniz. Hadi başlayalım. Tutyakala sitesini biliyorsunuz. Birçok enteresan ürün alıp alıp oradan satın alıp tanıtıyorum. Ama geçenlerde onlar bana ulaştı ve dediler ki insanlar giriyor bizim ürünlerin bazılarının altına bunu Uras Benlioğlu incelesin yazıyorlar dedi. Ya dedi böyle şey mi olur? Vallahi dediler, bana şeyi gönderdiler. Neydi Sekom'un şeyin adı? Hani ne dekontu lan?
Dekont.
Hani Caps mi?
Mesajlaşma şeyi.
Hani ekran görüntüsünü gönderdiler ya, gerçekten aranızdan bazı arkadaşlar sağ olsunlar. Demişler ki Uras Benlioğlu şu şu ürünleri incelesin, not şey yazmışlar. Neyse şimdi ben açıyorum. Tam olarak bilmiyorum içinden hangi ürünler çıkacağını açıkçası. Ama dedim öyle dedim olmaz dedim. 2-3 tane dedim böyle şey gönderin de dedim hediye vereyim dedim. Hediye de olacak videoda. Size söyleyeyim ama ne hediye olacak henüz bilmiyorum. Kutuyu şimdi açtım. Şimdi şöyle şu kutuyu bir yere koydum. Bu neymiş? Wishing kristal. Sekom. Bak şey bu.
Dilek kutusu.
Dilek kristali. Kutu dedi kristali adam ya. Diyoruz Sekom'un diyoruz 82 tane dil biliyor diyoruz. Sekom'un büyüdüğü yerleri sayıyoruz. Adam dünyada doğmadığı, büyümediği yer kalmamış. Kristale kutu dedi.
Kanka birebir çevirmeyeceksin.
Ha doğru söylüyorsun. Sekom çünkü o kültürü emer. O kültürü emer ve o kelimelerin ne anlama geldiğini anında şey yapar. O kültüre göre hemen açıklık getirir. Çünkü benim Sekom arkadaşlar hep böyle yabancı dil öğretim üyelerinin olduğu bir çiftlikte dünyaya geldi. Öyle bir çiftlikte orası. Neyse şimdi bak açtık Sekom. Diyor ki şimdi şunu diyor içine koy diyor. Open the glass bottle and remove contents. Yani her şeyi de çıkart. Content içeriği çıkart. Fill the glass bottle with boiling water up. Oo kanka burada patladık. Kaynamış su lazım. No, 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 c'est pas pour moi, vraiment du personnel, ça ferait quoi, fa, fara, fa, fa, fara. Evet, suyumuzu koyuyoruz. 100 derece su koyduk. Ondan sonra şunu diyor, koyacaksın içine diyor, karıştıracaksın diyor. Bak bir ton içinden şey çıktı Seko. Şeker değilmiş kanka ya. Çok kötü kokuyor. Çok mu lan acaba?
Hepsini koyacaksın kanka, o ölçüyle vermiştir.
<laughs> Seko benim bu yorumlarıma sen diyor onların dediği gibi yap. O zaman suyu fazla koyduk kanka, taşacak bu. Neyse şunu bir karıştıralım. Bu karışacak, bu yok olacakmış kanka. Vallahi bak çok çabuk şey yapıyor, yok oluyor. Sekom masanın ıslanmasına şey yapamadı. Gönlü el vermedi Sekom'un masanın ıslanmasına. Altına böyle bir tabakımsı bir şey koydu. Şimdi bu oldu Seko. Sonra arkadaşlar şunu bakın. Şu aleti şunu şöyle göstereyim size. Taş gibi bir şey bu. Herhalde bunun üstünde o kristaller oluşacak. Şu şekilde atıyormuşsunuz içine. Heh tamam. Sen burada dur. Oldu. Şimdi Seko senin uzmanlık alanın. Tıpa.
Sekom tıpa sevdiği için mantar tıpayı daha çok seviyorsun değil mi? Daha önce Sekom'un neden tıpaları sevdiğini anlatmıştım. Yalnız bu taştı kanka. Biraz suyu fazla koymuşuz. Ya şunu bile becerememem bence takdire şayan bir olay. Şimdi bunu kapatacağız arkadaşlar. İşte 1-2 gün sonra açacağız. Bakalım içinde ne çıkacak. Ama bir şey söyleyeyim. Eğer şöyle bir şey çıkacaksa, şöyle renkli renkli şeyler çıkacaksa süper. Şimdiden beğendim. Oha, oha parlıyor lan bu. Nasıl lan? Aa, üstüme iyilik sağlık. Şunu hemen göstermem lazım arkadaşlar. Şunu kapatsana kanka. Işıkları kapat. Derhal ışıkları kapatalım. Bir şeyler oluyor. Kanka diyorum sana, bir ben mi görüyorum diyorum bunu ya. Yanıyor sönüyor lan. Bunun içinde elektrik de yok. Rengi değişiyor lan.
Oo, sarı oldu şimdi.
Oğlum bu ne biçim bir şey? Lamba gibi elektrik yok bunda, bu nasıl böyle oluyor? Arkadaşlar bilen biri varsa gözünüzü seveyim. Ana pembeleşti. Ulan bu kristal çıkmasa da mükemmel bir şeymiş. Bayıldım. Allah Allah, hayırdır inşallah. Seko sakata gelmeyelim. Bu ne lan? Ben bunu eve götüreceğim ve yanımda bulunduracağım.
Bence bunu kilitleyelim abi buraya. Hiçbir yere götürme.
Sekom bunu kitlemeyi daha uygun gördü. Evet, 2 gün geçti üstünden ve olan bu arkadaşlar. Gördünüz mü? Kristalleşmiş fakat renkli değil ya. Beyaz olursa ne oluyordu? Air element. Oha, tuttu lan. Oğlum kova burcuyum ben. Beyaz olursa o 3 renkten biri dedi. Al işte kova.
Tesadüf.
O ne lan öyle? Kış kış yani. Harbi şaşırdım ha.
Kanka çok güzel oldu ama ya.
Evet çok güzel oldu. Baksana bak. Şurada gösteriyor. Görüyor musun Sekom? Aquarius ya. Kova. Ah kova diyor. Ben de kovayım. Yapanın burcu mu çıkıyor? Şaşırdım vallahi, anlamadım yani. Tesadüf mü? 12'de bir ihtimal kanka. Yani çok fazla bir seçenek de değil. Enteresan. Güzelmiş ama. Ama parlaması gitti. Hani böyle yanıyordu ya kımıl kımıl, o gitti.
Bence sıcak su döksek gene kımıl kımıl olur o.
Ha, ben buna sıcak su dökmedim ki.
Kanka kaynar su koyduk ona.
Oo, harbiden doğru söylüyorsun. Biz buna kaynar su koymuştuk ya. Neyse, beni 2 kez şaşırttı bu ürün kanka. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ürün göndermişler. Bunu da mı benden istediniz anlamadım ki. Arabayla alakalı bir şey bu. Çince mi Japonca mı? Çince. Made in China. Autosports. Anam bak. <clears throat> Ay. Ha bu nasıl oluyor lan? Ha çok güzel lan. Bakın bunu bu şekilde koltuğun o başlık kısmının oradaki demiri asıyorsunuz. Ondan sonra da buralara torbaları koyuyorsunuz. Burada olmaz Sekom, bunu bir dışarıda çekelim ya. Çünkü yani gerçekten oraya oturur mu, çekilir mi, çekilmez mi onu merak ediyorum. Güzel bir şeye benziyor. Şimdi arka koltuğa oturduk. Diyelim böyle çanta var. O çantayı yere koymak istemiyorsunuz, tamam mı? Bu aleti tam sürücü koltuğunun arkasına takıyorsunuz şu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar şunu şöyle koyuyoruz. Bak yere değmiyor. Sekom görüyor musun? Bak bak bak, istenen şeye bak. Evet bu da benim ilgimi çekti. Çekmedi değil. Pembe falçataya gerek yokmuş. Açıyorum. Card Sharp. Card Sharp. Çok güzel bir kart bıçak. Bunu merak ediyordum arkadaşlar bayağıdır. Yani sağ olsunlar benim kontrol etmemi istemişler. Şöyle bir kullanım kılavuzu çıktı. Alet de şu, çok güzel paketlenmiş ama. Paketlenmesini beğendim. Sanki bir CD şeyi. Heh, bantla yapıştırılmış. Şuralar hareket ediyor. Bu nasıl çıkıyor? Şurada bir kilidi var. O kilidi açıyoruz. Ondan sonra nasıl çıkıyor lan bu? Nerede o kullanma kılavuzu?
Bak şuradan bastırıyormuşuz. Ne oluyor lan? Heh tamam. Bunu böyle ha şöyle bak. Şöyle oluyor. Ondan sonra kısayı kapatıyoruz. Arkaya doğru. Ha, sonra şunu da kapatıyoruz. Sonra şunları çıt çıt birbirine geçiyoruz. Çok güzelmiş lan. Güzel tasarım ha. Gerçekten güzel tasarım. Acaba kesme durumu nasıl? Ha, yani böyle tekli kesiyor. Ben tabii biraz daha güçlü olsun istemiştim. Ama bayağı iyiymiş ha. Peki geriye koyabiliyor muyuz? Şunu çıkarttık. Şunu da çıkarttık. Geri taktık. Şuradan kilidi kapanmış. Bu kadar. Tekrar eski haline dönüyor. Vay be, güzelmiş. Ama tabii bunda şey olur ya, bu sürekli aç kapı aç kapı olunca bir süre sonra arkadaşlar bence bu böyle biraz deforme olur. Eski gücünü kaybeder falan ama fena değilmiş. Beğendim yani. Bir domates neyin bir şey mi kesseydik ya? Fena değil ha Sekom?
Güzel. Anlayamadım. Bir dilim daha kessene.
Ama bakın anladın mı şimdi? Güzel güzel. Tehlikeli işler peşindeyim. <laughs> Ağzıma böyle sokuyorum bıçağı. Böyle bir şey olur mu ya? Güzelmiş ama bir süre sonra bu kullanılmaz hale gelir. Ne zaman bilmiyorum. İşte ilk buna yazmışsınız. Kim yazdıysa sağ olsun. İlk buna yazmışsınız. Bir tane bulmaca. Buna demişler. Uras Benlioğlu bir baksın. Şöyle bir şey. Newton'ın bir bulmacasıymış bu arkadaşlar. Newton. Şimdi Newton bakalım ne yapmış Newton dayı. Newton yer çekimini bulan dayıydı değil mi? Yer çekimini bulmak yalnız. Nasıl sanki ya, o bulmadan önce yer çekimi yoktu. Böyle herkes havada böyle dolaşıyordu. Ama gerçi Serkan'ın doğduğu çiftlikte yer çekimi yokmuş.
Biz uçuyoruz mesela.
Uça uça böyle böyle dolaşıyorlarmış Serkanlar. Serkan öyle bir çiftlikte dünyaya geldi çünkü. Nerede bunun oğlum? Bunu açmak bile sana söyleyeyim kafadan bir 40 IQ lazım buna. Ben o yüzden yapamıyorum kanka. Bu ne? Heh tamam oldu, bitti. Hallettim.
Bu mu?
Ne bileyim oğlum, ben anlamadım ki. Ne bekleniyor bizden? Olay şuymuş arkadaşlar. Bunu yerinden oynatmadan bunu dışarı şöyle çıkartmak. Şöyle. Çıkmıyor lan. Tırnaklarımı geçirsen o da olmuyor. Bak buradan geçiriyorsun ama burası kapanıyor. İnternette şöyle bir çözüm var. Şu baş parmağı böyle bastırıyormuşuz arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra bunu çekiyormuşuz, o havaya çıkıyormuş, yapışıyormuş. Oğlum çok zor.
Birini çekeceksin, öbürünü tutacaksın.
Çekemiyorum ki. Gelmiyor. Bayağı bastırıyor. Parmağım acıyor. Ah be. Gördün mü Seko? Allah be.
Uç vermişti kanka.
Ha, ucunu vermişti. Hafif meme vermişti kanka. Onu alacaktık da. Son kez deniyorum. Ah, çok zor. Sen de denesene. Seko'ya bak, parmağını yaladı. Seko parmağını yaladı.
Kanka yaptım bak. Yaptım mı yaptım.
Abi bu ne lan? Ya bu nasıl bir insan evladı yahu? Allah Allah. Seko arkadaşlar Newton'la aynı köyde dünyaya geldi. Elma az kalsın Seko'mun başına düşüyordu. Sekom kalkmış, Newton yatmış. O ara olmuş her şey. Bende olmuyor.
İnanacaksın abi önce.
Ne?
Yapabileceğine.
Yine olmadı. Benim parmağıma yapışmıyor. Yaladın.
Yalamadım lan.
Ne yaptın?
Yaptım.
Dur ben de öyle yapacağım o zaman. Ah, ama oluyor. Oluyor. Mantığı doğru, anladım. Ama en güzeli şöyle. Bir vuracağım, bu çıkacak böyle. Aynen öyle. Şöyle yapsak kanka, hiç dokunmadan çıkartayım. Bak şimdi harekete bak. Hiç dokunmadan çıkartacağım. Hiç dokunmadım.
Oldu bence.
Yer çekimiyle mi çıkarttık? Yer çekimiyle çıkarttık. Ama hiç bana göre oyuncaklar değil bunlar. Şimdi arkadaşlar bunu ben de çok merak ediyorum. Bak Seko, bu çok acayip bir şey. Bunu alacağız. Bak bak harekete bak, bak harekete. Getir bakayım burnunu. Yakaladım bunu. Yakaladım ama bu yakalamalı değil. Buraya basınca bir şey oluyor. Şimdi bunu alacağız. Şunu açacağız. Tam bir yaz oyuncağı bu arada. Ben bununla Ali ile delirmeceler. Ali ile evde delirmeceler yapacağım. Ondan sonra şunun içine koyacağız bubble'ı. Allah. Ay kanka mükemmel aletler gibi bak, hepsi ağzına kadar doldu. Ondan sonra bunu böyle içine sokacağım. Tamam mı? Soktuk mu? Şöyle bir iki böyle böyle yapacağım. Sonra yavaş yavaş çıkartacağım ki ortalığa çok da damlamasın. Dev baloncuk yapacakmışız. Oo! Abi çok iyiymiş be. Oo! Nasıl? Güzel değil mi? İçinden başka bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Bir kere daha yapayım ya.
Çok güzel lan.
Abi çok iyiymiş be. Harbiden beğendim. Tekrar aldım. Aldım. Patlamadan alıyorum. Bak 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 Sekom bak. Bak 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 harekete bak Sekom.
Getir getir.
Oha. Çok güzel be. Çok beğendim arkadaşlar. Böyle şeyler benim çocukluğumda daha küçükleri vardı. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bunlar yoktu bizim çocukluğumuzda. Böyle sabunlu suya pipet sokup pipetle böyle yapıyorduk. Sonra benim böyle sigara içen abilerim vardı. Onlar içine duman üflüyordu. Ben de eğlendirik oluyordum böyle. Şimdi Seko sigara içiyor. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir rezillik olur mu? Adam sigara içiyor. Bir tane paket daha gelmiş. Bu ne ya? Sekom sence bu ne? Kavanoz. Lan açtıkça açıyor. Hala anlamadım ne olduğunu. Ne bu? Milk caramel spread. Aha. Karamelli süt reçeli. Uf. Bu nasıl koku lan? Ekmek olaydı da süreydik ya. Krep mrep. Anam çok güzel lan bu. Al bak Sekom.
Efsane.
Harbiden çok güzelmiş.
Harbiden süpermiş lan.
<laughs> Çok lezzetli lan. Vallahi güzelmiş. Bunu beğendim ben. Çok da şey yapmayayım ama güzelmiş. Bunu ekmeğe mekmeğe sürülür, bu yenir.
Ben reçel sevmem kanka, buna bayıldım.
Harbi mi? Al Sekom, ayıp ediyor. Güzelmiş, beğendim ama zevk renk tartışılmaz. Beğenmeyeniniz de çıkabilir. Yani bu konuda bir şey diyemem yiyecek konusunda. Şimdi iki tane daha şey var. Onları gördüm. Onlar arkadaşlar daha önce tanıttığım ürünler olduğu için çok fazla tanıtmayacağım. Bunlar hediye. Bunları ben içine bir iki şey koyun dediğim koydukları buymuş. 5 dolarmış lan Bean Boozled. Neredeyse 20 lira. Bir de slime temizleyici arkadaşlar. Bean Boozled şans şekeri ve slime temizleyici. İkisini de daha önce tanıttım. Çok eğlenceli şeyler. Bunun içinde çok güzel şeyler var. Kusmuk tadı var, ölü balık tadı var kanka. Tam senlik. Sekon benim kahvaltıda bunları zaten normal olarak yiyor. O yüzden aslında sen bunu seversin. Çayını atarsın. İşte bunları ben arkadaşlar hediye vermek istiyorum. Aşağıda çekiliş linki olacak. Oradan isteyenler bu şeye katılabilir. Yarışmaya katılabilir. Bakmayın bu Amerika fiyatı. Bu Türkiye'de daha pahalı. Bunun ne kadar olduğunu inanın bilmiyorum. Bu arada linkleri de aşağıya koyuyorum. İstediklerinizi oradan satın Bilirsiniz. Evet arkadaşlar, hediyeli, bol ürünlü ilginç bir video daha oldu. Bu videoyu ben sizin internette bana ithaf etmeniz doğrultusunda çektim. Yani bir internet sitesine girip bunu sizden Uras Benlioğlu incelesin diye yazmışsınız. Arkadaşlar da bana söyledi, mail attılar. Böyle ürünler var, gönderelim mi dedim, gönderin. Benim takipçimden daha önemli neyim var ya dedim. Onlar ne istiyorsa yapıyoruz. O yüzden çok teşekkür ederim böyle bir video imkanı sağladığınız için bana. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hoşçakalın.